Dostlarım, bugün Acer'ın üst seviye oyuncu notebook ailesinden Predator serisinin Helios 300 ismindeki oyuncu notebook ile karşınızdayım. Bu oyuncu notebook'umuzun en temel noktası ne biliyor musunuz? Bu 17.3 inçlik RTX 2070 ekran kartlı bir canavar. Gerçekten canavar, zaten isminden de bunu net bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Şimdi kutusuna baktığımız zaman böyle simsiyah bir kutuyla geliyor. Buraya güzelce logoyu vurmuşlar. Yan tarafa baktığımız zaman burada cihaz hakkında temel bilgileri buraya güzelce işlemişler. Kesin garanti belgesidir. Burada Arena garanti belgesi geliyor. Güzel bir şey. Ve burada Acer'ın servisleri, çağrı merkezlerini falan filan buraya işlemişler. Bu da güzel bir şey. La bunların kaç tane çağrı merkezi var? Şimdi notebook'umu şöyle kutudan güzelce bir çıkartayım. Burada kulaklarını açtım. Şöyle bir tane kutumuz daha var. Kutuyu da kenara aldım. Şunlar süngerlerini atıyorum. Bak güzel bir detay yapmışlar. Kutu siyah değil. Buna parlament mavisi mi diyorlar? Gece mavisi mi diyorlar? Rengi görüyor musun? Abi renk çok güzel değil mi kutunun rengi? Kutunun rengi gerçekten çok güzel. Burada notebook'umuzun kendisi bulunuyor. Şunu açmak istiyorum. Burada cihazın adaptörü var. İyi, adaptörü böyle devasa değil. Adaptör çok iyi değil mi? Bence adaptör süper. Ben adaptörün bu kadar küçük olmasına bayıldım. Bak bir avuç. Burada yine bir tane Predator zarfımız var. Bunu da açıyorum. Predator. Windows için bir kullanım kılavuzu var ama çok saçma. Uzun zamandır Windows için bir kullanım kılavuzu görmüyordum. Geçiyorum. Geniş bir Türkçe kullanım kılavuzu var. Bunlar bayağı bir işinize yarayacaktır. Acer'ın bir şeyi var. Gene bir şey, bu da bayağı bir işe yarayacaktır. Abi ne kadar gereksiz kağıtlar ya. Üf. Yok artık. Abi rengi çok güzel. Siyah değil. Gece mavisi. Abi çok güzel. Rengi çok hoş değil mi? Dostlarım yukarıdan oylamayı unutmayın. Bu notebook'a kendi puanınızı vermeyi unutmayın. Video sonuna kadar izleyin ve kendi puanınızı mutlaka verin. Ama rengi çok hoşuma gitti. Bak orta kısımda güzel bir Predator logomuz var. Predator yazımızı buraya işlemişler. Yanlarda böyle mavi bir şerit görüyorum. Logo falan yanıyor mu? Bakayım bir merak ettim. Logomuz aydınlatmalı. Yanlardaki şeritlerde herhangi bir aydınlatma yok. Kenarlara baktığımız zaman kenarların böyle yumuşatıldığını görebiliyorum ve burası tamamıyla metal. Alt tarafına geldiğim zamansa burada iki tane fanımı görebiliyorum. İçeride hem CPU hem de GPU soğutan iki ayrı fanın bulunması güzel bir şey ve alt tarafının şu hemen bize bakan taraf kısmının kapalı olduğunu görebiliyorsun ama bu üst kısımlarda fan bölümlerin ve bakırların bulunduğu yerde, RAM'in bulunduğu yerde tamamıyla bir ızgara yapı bulunuyor. Burada 4 tane kauçuk bir ayağımız var. Kauçukları bir kontrol edelim. Yok abi, bunu kimse yerinden oynatamaz.
Arkada fan çıkışlarına spor araba görünümü vermişler. Bence çok güzel durmuş. Ve burada içeriye şöyle baktığım zamansa burada güzel bir detay var. Kasamız gece mavisiydi ya. Bak içeriye bakıyorsun, içerideki ızgaralar da lacivert. Yani böyle parlament mavisi, mavi tonlarında çok güzel durmuş. Yani burada bütünlük anlamında mesela şunu şöyle kaldırdığımız zaman burasının böyle gece mavisi olması, logonun mavi aydınlanması ve alt tarafta soğutmayı sağlayan ızgaraların da mavi olması güzel bir görünüm katmış. Ben çok beğendim ve burada arkada iki tane ızgaramız bulunurken bu iki tane fanı yanlarda bulunan dört tane çıkıştan iki tane fan havayı güzel bir şekilde üflüyor. Yani kasamızın üzerinde iki fan bulunuyor ama tam dört tane çıkıştan hava tahliyesini güzel bir şekilde yapabiliyor. Zaten birazdan soğutma performansına bakacağız. Ve kasayı şöyle bir açtığımız zaman burada bize 17.3 inçlik bir ekran göz kırpıyor. Yani burada bir oyuncu notebook için benim sevdiğim bir boyut olan büyük bir boyutla bizi karşılıyor. 10 numara. Şimdi kasayı açtığımız zaman burada benim gözüme iki tane şey çarpıyor. Bunlardan bir tanesi kesinlikle Intel 9. nesil i7 mobil işlemcinin bulunması ve bir diğer nokta ise bu notebook'umuzun RTX 2070 MaxQ teknolojisine sahip bir RTX, yani Ray Tracing işleyebilen bir ekran kartıyla gelmesi. Bugün biliyorsunuz bir ekran kartı almaya kalktığınız zaman hani en iyi ekran kartları ne diye sorarsanız kesinlikle Ray Tracing işleyebilen RTX ekran kartları şu anda piyasanın en güçlü ve en üst seviye ekran kartları serilerinden bir tanesi. Ki zaten bu notebook'umuzun içerisinde dediğim gibi RTX 2070 gibi çok güçlü bir ekran kartı var. Yani ben bu notebook'u aldığım zaman oyun performansım nasıl olur diye sorduğunuzda sormanıza gerek yok abi. Çünkü birazdan bakacağız, oyun performansı şahane ama burada Acer bize güzel bir sürpriz yapmış. Notebook'umuzun hemen klavye yatağımızın sol üstüne baktığımız zamansa bir tane turbo tuşu görüyoruz. Bu turbo tuşuna bastığınız anda ekran kartımızın frekansının daha da yukarıya çıktığını canlı canlı görebiliyorsunuz. Yani bu notebook üzerinde tek bir tuşla ekran kartını doğrudan overclocklayabileceğiniz bir özelliği Acer bize bu notebook'ta sağlamış. Ve gerçekten de şu anda görüyorsunuz FPS'i doğrudan etkileyen bir özellik. Yani Acer bunu koymuş ve gerçekten de tek tuşla bu ekran kartımızın frekansımızı daha da yukarıya çıkartarak oyunda olun veya olmayın ekran kartınızı anlık olarak overclocklayabiliyorsunuz. Bu çok hoşuma gitti. Ama buradan çıkıp şöyle bir baktığımız zaman tuş yatağımızı görebiliyor. Tuş yatağımız tamamıyla metal ve burada yine gece mavisi detayları devam ediyor ki ben bu tonu çok beğendim. Ve en güzel detay bu gece mavisi tuş yatağının üzerinde bulunan tuşlarımız alttan turkuaz bir aydınlatma ile bizlere sunulmuş. Ve burada rakamların sol en üstünde Predator tuşunu görüyorsunuz. Buna bastığınız anda Predator Sense yazılımı aktif hale geliyor. GPU'nun sıcaklığını, CPU'nun sıcaklığını, sistemin genel sıcaklığından tutun da hız aşırtma, fan kontrolü veyahut da ışıklandırma gibi bütün ayarları yapmanız mümkün. Şimdi sen diyebilirsin ki buradaki tuşlar sadece mavi mi? Hayır, bak bu yazılıma giriyorsun. Klavyemizde rainbow efekti bulunuyor. Benim için yeterli.
Buraya kırmızı atıyorum, buraya mavi, buraya sarı, buraya ne bileyim işte beyaz, meyaz. İstediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. 4 tane bölümde renklendirebiliyorsunuz ama istediğiniz her bir tuşa tek tek renk atayamıyorsunuz. Şimdi teknik özelliğe geleceğim ama yan kısımlara baktığımız zaman sol kısımda güç girişimizi görebiliyoruz. Burada Ethernet girişimizi görüyoruz ve yan tarafta ise USB 3.0 portlarımız burada bizlere göz kırpıyor. Bir yan tarafa yani sağ kısma geldiğimiz zamansa burada Type-C girişimizi görebiliyoruz. Hızlı şarj destekli USB 3.1 portumuz ve burada DisplayPort HDMI görüntü ara birimleri de notebook üzerinde bizlere sunulmuş. Ama böyle bir notebook içerisinde ben bir Thunderbolt desteği beklerdim. Bu Thunderbolt desteği notebook'ta yok. Hani yok, yapacak da bir şey yok yani. Şimdi gelelim bu notebook içerisinde nasıl bir teknik özellik bulunuyor, bunlara bakalım. Dediğim gibi bu notebook içerisinde RTX 2070 Max-Q'lu bir ekran kartı var. Bu ekran kartı sayesinde böyle ince bir formda güçlü bir notebook'la karşımıza geliyor. İşlemcimiz 6 core 12 thread'lik oyun tarafında mobil odaklı en güçlü işlemcilerden bir tanesi olan i7 9750H isminde bir işlemci bulunuyor. Bu işlemci gerçekten çok güçlü bir işlemci ama şöyle bir dezavantajı var. Bu işlemciler ısınıyor. Yani biliyorsunuz Intel'in mobil tarafta 9750H işlemcileri gerçekten notebooklarda çok yüksek sıcaklıkta çalışıyor. Zaten birazdan elimizdeki bu notebook'un sıcaklık değerlerini ben sizlere söyleyeceğim. 32 GB'lık 2666 MHz'lik RAM'lerimiz burada bulunuyor. Bu RAM seviyesi böyle bir RTX ekran kartlı i7 9750H bir notebook için bence güzel bir seviye. Çok işinize yarar mı bir oyuncu notebook'unda tartışılır ama farklı farklı işler yapmak istediğiniz zaman, mesela bu notebook'ta bir yayın açmak istediğiniz zaman buradaki RAM miktarı bizim için oldukça yararlı olacaktır. Bunun dışında SSD'ye geldiğimiz zaman burada gigabyte seviyelerinde okuma ve yazma sağlayabilen 256 GB'lık M.2 SSD bulunuyor ve bunun yanı sıra 1 TB'lık da klasik hard diski bulunuyor. Ekranımıza geldiğimiz zaman ise burada bizi mat bir ekran karşılıyor ve 17.3 inçlik 1080p 144 Hz'lik bir ekran bizlere sağlanmış ve bu 144 Hz'lik ekranın yanı sıra 3 milisaniyelikte bir tepki süresi bulunuyor. Şimdi bunları göz önüne aldığımız zaman IPS, yani her yerden doğru renkleri bizlere verebiliyor. 1080p 144 Hz 3 milisaniye olduğu zaman burada bizim için gerçekten gerçek bir oyuncu paneli bizlere Acer tarafından sunulmuş. Ama şunu diyebilirsiniz ya 2K olsaydı, 4K olsaydı daha iyi olmaz mıydı? Arkadaşlar RTX 2070 gibi bir ekran kartında 144 FPS almak isterseniz, yani her oyunda 144 FPS alayım demek istediğiniz zaman zaten 1080p kullanmak zorundasınız. 2K kullanırsanız bu ekran kartı yine çok iyi bir performans verir. 60 verir, 70 FPS verir, 80 verir, CSGO'da 400 verir. Bunda değilim.
Ama her oyunda 100 FPS'in üstünü rahat bir şekilde görmek istediğiniz zaman burada 1080p çözünürlük kullanmak zorundasınız. Çünkü 2K'da veyahut da 4K diyeyim ben, 4K'da 144 Hz bir performans almak için bir tane RTX 2080 Ti değil, iki tane RTX 2080 Ti kullanmanız gerekiyor. Bunu böyle anlayın. Çünkü burada 1080p'de 144 Hz almak için burada RTX 2070 Max-Q ekran kartımız gerçekten çok güzel bir tercih. Oyun performans tarafına geldiğimiz zaman e-spor oyunlarını saymıyorum bile. Köpekler gibi performans veriyor. Ama günümüzdeki güncel, yani bir Ray Tracing'le oyuna geldiği zamansa, Ray Tracing'le oyundaysa RTX 2070 Max-Q ekran kartımız gerçekten de çok iyi bir performans verebiliyor. Yani daha iyi FPS alayım diye Ray Tracing'i low'a çekmenize gerek yok. Daha üst seviyedeki Ray Tracing ayarlarında dahi bu notebook çok yüksek FPS'leri bize RTX 2070 bu ekran kartıyla, bu oyuncu notebook'uyla bizlere sağlayabiliyor. Ama sıcaklığa geldiğimiz zamansa ekran kartının böyle bir yüksek seviyedeki oyuncu notebook'u için beğendiğim bir sıcaklığı bulunuyor. 70 derecelerde dolaşıyor. Ama işlemciye geldiğimiz zamansa işlem tarafında bu oyuncu notebook'umuz 90 dereceleri görüyor. Aslında piyasaya baktığımız zaman artık buna alıştığınız neredeyse bütün oyuncu notebooklarında bu işlemci yüksek sıcaklık sunuyor. Çünkü 45 wattlık bir işlemci, işte bu seviyedeki bir işlemci yüksek sıcaklarla çalışıyor ki evet oyun oynarken elinizi yakmıyor, sizi bir rahatsız etmiyor. Hani ama onun 90 derece olduğunu buradan görüyorsun. Ekran kartında sıkıntı yok. İşin özüne baktığımız zaman bu ekran kartı, bu işlemci, SSD'miz, RAM'imiz, panelimiz 144 Hz olması, 3 milisaniye olması oyun deneyimi anlamında gerçekten bizi çok güzel tatmin ediyor. Gelelim ses deneyimine. Maksimum 72 desibeli gördük. Burada aslında desibel anlamında wow, böyle evi yıkmıyor. Ama sunmuş olduğu ses keyfi çok güzel. Hani alttan böyle tok tok bir ses geliyor. Hani böyle cılız, ne bileyim işte kalitesiz bir keyif değil de film izlerken, müzik dinlerken veyahut da oyun oynarken gerçekten size sunmuş olduğu bu tokluk seviyesi çok güzel. Şimdi batarya performansına geldiğimiz zamansa bu notebook'ta Kisara kullanmaya kalktığınız zaman böyle bir 2,5 saati çıkartıyor. Bence güzel bir seviye. Yarı parlaklık, Wi-Fi açık, oyuna girmediğiniz zaman işte internete gezeyim, Face'e gireyim, ne bileyim YouTube'dan birkaç video izleyeyim. Gerçi YouTube'dan video izlemeye kalktığınız zaman bu 2 saat seviyesinde oluyor. Ama iyi bir şekilde kullanırsanız bunu 2,5 saat çıkartabiliyorsunuz. Bence bir oyuncu notebook için, böyle güçlü bir oyuncu notebook için çok güzel seviye. Dostlarım, sonuca geldiğimiz zaman bugün gerçekten çok güçlü bir oyuncu notebook ile karşınızdaydık ve bu oyuncu notebook'un bence en güzel tarafı neydi biliyor musunuz? Zaten RTX 2070'ti falan filan, bunlar çok güzel özellikler ve özellikle Ray Tracing'li oyunlarda bu oyuncu notebook ile çok yüksek bir performans almamız çok güzel bir şey. Ama bu notebook'un tamamıyla bir alüminyum gövdeyle olması, tabi alt tarafı ABS plastik ama tuş yatağımız, üstümüz tamamıyla alüminyum gövde ve bu gövdenin gece mavisi tonunu ben çok beğendim ve gerçekten bu notebook'u kullanmaya kalktığınız zaman da şöyle malzeme kalitesi size çok iyi hissettiriyor.
Allah Acer'cim kusura bakma. Böyle pahalı cihazları alacaksak bazı şeylere katlanması gerekiyor. Bir canlı canlı çalıştırmamız yok mu be? 10 numara 5 yıldız. İşlemcisi, ekran kartı, RAM'i, hard diski, SSD'si, ses kalitesi, batarya performansı, malzeme kalitesiyle gerçekten olmuş bir oyuncu notebook'u. Tek bir dezavantajı var. Ülkemizde bu notebooklar yüksek fiyatlı. Ama yanlış hatırlamıyorsam hepsi burada indirime falan girmişti bu oyuncu notebook'u. Bir bakın derim. Hepsi burada da indirimde olması gerekiyor. Bir bakın orada ucuza düşürebiliyorsanız ve böyle bir şey alma fikriniz varsa bu oyuncu notebook'un güzel bir tercih olduğunu söyleyebilirim. Sadece işlemci tarafında yani Intel'in yüksek sıcaklığa sahip, yüksek bir güç tüketimine sahip olduğu için sıcaklık değerleri yüksek çıkıyordu ama onun dışında zaten arasanız da böyle bir seviyedeki oyuncu notebook'ların hemen hemen hepsi yüksek sıcaklığa sahip olduğu için bu oyuncu notebook'u gerçekten güzel bir oyuncu notebook'u olmuş. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.